Lütfen.
Ne demek? Ne demek? Benim görevim senin
Böcekleri kolayca yok edeceğim.
Çay var orada.
Ne yapıyorlar? Oyun parkına gidiyorlar.
Ben asla sen varken ve hiçbir şeyin peşine koşmam.
Tamam
Koşamam. Niye? Çünkü sen varsan o zaman her zaman bir
Olamaz. Parktaki insanlara pis çamur istiyorlar. Son bir çamur kalmış. Onlara yardım edin.
Benim açlıkları bile taşıyorum.
Endişelenme, seni koruyacağım. Kalpli kalkan.
Ballı galiba.
Rica ederim. Yerinde olsam kaçsan gider.
biz aldık.
Seni kurtaracağım. Bana kalkan. Daha fazla çamura ihtiyacımız olacak.
Yani ballı şekerden aldık yani.
Çatır çatır.
Ee, sanırım bu bir sorun olabilir. Bu çok yakındı. Iron Mask'lar buradayken kimse çamurlanamaz.
Fındık farem istedi, ben aldım. Değil mi aşkım? Yani,
Çamura çok kötü saplanmış.
sorgulamaya gerek yok.
Bugün olmaz böcek.
Ben seçtim ama.
Benim kızım sattı, ben aldım. Sattı, ben aldım.
Sanırım herkesi Swarm'un böceklerinden uzaklaştırdık. Evet. Ama şimdi parkta çamurdan başka bir şey kalmadan önce böceklerden kurtulmalıyız. Robot böcekleri itkilerimizle vuralım. Bu planı çok sevdim. Al bakalım.
Sonra kalpli kızrakla. Aa!
Böcekler daha hızlıymış. Bence de. Iplerimizden kolayca kaçıyorlar. Onları nasıl durduracağız? Bence böcekleri durdurmak yerine Swarm'u durdurmaya çalışalım. Aa evet. Hadi gelin onu durduralım.
Acısı güzel.
Hı?
Acısı güzel.
Böceklerin peşinde değilim. Senin peşindeyim. Swarm robot böcekleri ablasıyla kontrol Yani o asayı ondan almalıyız. Aa evet, iyi fikirmiş. Böcekler dağıtın onları. Aa, her şey çamur oldu.
Böyle şey yapayım.
Çamur çok yoğun. Ee, gerçekten şişti. Hiç umduğum gibi olmadı.
Çek, çay alayım kendime.
Günü kurtarmayı başaramadım. Tam da Swarm'un asasını alıyorduk ama böcekler bizi engelledi.
Acılı hangisi?
Böcekler beni sinir ediyor. Beni de. Çamura dalarak çekicilerimizden kaçmaya devam ediyorlar. Ee, en azından çekicilerimiz çamura kurtabiliyor.
Acılı çuçumuz var.
Artık yapış yapış değil. Sağ ol Ayrımal.
Seni şey sordu Eylül.
Dikkat edin.
Arkadaşlar yanımdaki mi?
İyi düşündük Ayrımal.
Karşıdaki çocuk.
Dalmadan çekicilerimizle çamura dalarsak Swarm'un böceklerinin kaçmasını engelleyebiliriz.
Aa, şeyle yapılmış kız kız ay, erkek.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Onu ben de yolda gördüm.
Çamur böcekleri kaçamaz.
Eylül dedi.
Artık bir fikrim var.
Benden Eylül havuza gitti.
Swarm'un bize yaptığı gibi onu çamura saplarsak asasını alabilir ve barajı yok edebiliriz.
Kim görürsün?
Karşıda var ya arkadaşım arkadaşım diyorlar.
Benim arkadaşım da.
Evet. Demin sağdaydı.
Swarm'u biz çamura katacağız.
Bilmem.
Yüz niye mi veriyordu ondan?
Ha?
Onda yüz niye vermiş ondan?
Hayır.
Bilmem bilmiyorum.
Yine mi siz? Temizlemek için son bir şansım var.
Dedi ki kursuna ver, kursa vereceğim dedi.
Robot böcekler çamura bulayın. Bu sefer olmaz böcekler. Böcekler yapabilirim. Ben de Swarm'un asasını alacağım. Hadi dalın bakalım. Robot böcekleri. Savaşa hazır mısın? Beni kendinle denk mi sandın? Aa, şimdi çok eğleneceğim.
Got to give you props for trying hard. I don't know no one like you, free. Put you down and you just drop your guard.
Yasak. Müdür bakan para istiyor bakın.
Ne?
Got to give you.
Ne diyor ne diyor? Ama onu duydum.
Ama çok yapmış da.
Şeyi ne diyor? Birinden mi istediyor? Ha?
Benim adıma para almış ya.
Ha.
Ondan alayım diyor. Yani.
Tutabilir misin? Neyse ki yanımda
Ya!
Al bir şeyden bir şey olmaz kızım ya. Açık zaten ya.
Allah'tan.